beş bin yılı gören antik şehirde güzel programımızı çekeceğiz. Köyde sorduğumuzda Kilistra konusunda tarihi anlamda en bilgili kişi sizmişsiniz herhalde.
En bilgi değildi ama.
Sora Sora Gezgin Kilistra bölümü kaldığı yerden devam ediyor. Yok gidecek yerim, nereye gideceğim ben buradan? Sora Sora Gezgin bu haftada saat yirmi kırk beşte Kilistra bölümüyle Kontv ekranlarında.